Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ben Ufuk Yıldırım. Arkadaşlar alım ilanı yayınlandı. Hepinize hayırlı olsun. Burada arkadaşlar üzüldüğüm tek nokta Kur'an kursu öğreticiliğinden ilahiyat ön lisans veya ilahiyat ön lisans artı hafızların alınmaması oldu. Ama yapacak bir şey yok. Belki itiraz edebilirsiniz ama sonuç alabilir misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Şu an baktığımız zaman İmam Hatiplik'te en fazla payı alan arkadaşlar İmam Hatiplik'te İlahiyat Fakültesi mezunu, yani 3680 kişi alımı yaparak en büyük pay burada diyebiliriz arkadaşlar. Kur'an kursu öğreticiliğine baktığımız zaman İlahiyat Fakültesi mezunu kadınlardan 700 kişi, İlahiyat Fakültesi artı hafız olanlardan ise arkadaşlar 600 kişi alıyor. Müracaatlar ise arkadaşlar 26 Aralık'ta başlıyor. 6 Ocak'a kadar devam ediyor. İlk başta sınav.diyanet.gov.tr adresi üzerinden ön başvuru yapabileceksiniz. Daha sonra belgelerinizi aldıktan sonra şahsen herhangi bir ilçe müftülüğüne müracaat edeceksiniz. Daha sonra sıranızı bekleyeceksiniz. Eğer 3 katına girerseniz mülakata hak kazanacaksınız. Mülakatı geçtikten sonra aday din görevlisi olarak akademiye gideceksiniz arkadaşlar. Akademiden başarılı olduktan sonra atamanız arkadaşlar gerçekleştirilecek. Hepiniz için hakkınızda hayırlısı olsun. Mülakat kamplarımız devam ediyor. Bunun hakkında bilgi almak istiyorsanız yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.